Değerli izleyenler, haftanın son işlem gününde Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün programımızda piyasadaki son durumu konuşacağız ve tabii beklentileri, bundan sonra ne olacak diye soracağız uzmanımıza. Konuğumuz ekonomist Onur Altın. Bizlerle hoş geldiniz Sayın Onur Altın, nasılsınız?
Hoş bulduk Nilüfer Hanım. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyi yayınlar.
Çok teşekkürler, bizlerdeyiz. Onur Bey, öncelikle isterseniz haftayı özetleyerek başlayalım. Çünkü aslında bu faiz indiriminden sonra başlayan hareketlilik devam ediyor gibi gözüküyor. Bazı açıklamalar geldikçe dövizin de yönü değişiyor. Nasıl bir haftayı geride bırakıyoruz? Oradan başlayalım isterim.
Aslında bu hafta piyasada dikkat ettiğimiz iki tane önemli unsur vardı. Birisi yurt içinden, birisi yurt dışından. Hafta başında e, yurt içinde enflasyon rakamlarını aldık. E, enflasyondaki artış sürecinin devam ettiğini gördük ki e, özellikle çekirdek enflasyondaki yükselişin de on altı nokta doksan sekize taşınması aslında Merkez Bankası'nın e, faiz indirim sürecine devam etme etkisini sınırlandırdı. Zaten e, özellikle enflasyon kalemlerine baktığımızda C endeksi diye tabir ettiğimiz çekirdek e, enflasyon endeksi harici diğer enflasyondaki e, kalemlerin yukarı doğru hareket etmesi ve dünya genelinde enerji fiyatlarının e, ciddi biçimde e, artarak e, yükselişine devam ediyor olması, yine dün e, F A O'dan yani Dünya Gıda Örgütü tarafından açıklanan e, fiyatlamalarda e, Ağustos ayında da e, pardon Eylül ayında da e, gıda fiyatlarının yukarı yönlü hareket ettiğini göstermesi. Yani şu anda dünya genelinde ne enerjide ne gıdada e, düşüş söz konusu değil. Bunlar enflasyon tarafında yükseliş, e, hareket eğilimini hızlandıracak gelişmeler. Yine bazı malların dar boğazında yaşanan sıkıntının devam etmesi, özellikle metal tarafında, e, ham maddelerde metal tarafında ciddi yüksek seviyelerin gelmesine ve fiyatlardaki artışta enflasyonun genel eğiliminin yükselmesine sebep oluyor. İşte kalaya baktığımızda, demire baktığımızda ve e, alüminyum gibi metallere baktığımızda ki birçok metalin de fiyatlarındaki yükseliş e, enflasyon tarafının çok fazla e, düşmeyeceğinin bir göstergesi. Hala ben şunu savunuyorum, dünyada tamamen şu anda kalıcı enflasyon yerleşmiş durumda. Çünkü Euro bölgesine baktığımızda e, Verilerin tutulduğu son otuz yıldan bu yana en yüksek seviyeye ulaşmış durumda. Amerika tarafına baktığımızda yine benzer etkisini görüyoruz. Son otuz yılın en yüksek üfe rakamlarını görüyoruz. Şimdi üretici maliyetleri bu kadar sert artarken bunların e, tüketici maliyetlerine, yani tüketiciye yansımaması imkansız. Bunlar da fiyat artışları e, şeklinde kendini gösterirken e, enflasyon tarafında ister istemez TÜFE'de de e, önümüzdeki günlerde bu artışların e, devam ettiğini izleyeceğiz. Yurt içi tarafına da da benzer görüntüler söz konusu olacaktır ki bu gelişmeler zaten kur tarafında yükselişlerin devamını sağlarken borsa tarafında da aşağı yönlü baskının oluşmasına sebep olan gelişmelerden bir tanesi. İkinci gelişme ise bugün açıklanacak. Aslında şu anda bugünkü veriyi detaylaması, detaylı konuşmak isterim. Çünkü şu anda kimsenin ne dediği piyasanın umurunda bile değil. Piyasa tamamen e, bugünkü verilere kilitlenmiş durumda. E, Amerika'da çünkü e, tapering sürecine gittiğimiz noktada enflasyonun bu kadar sert yükselmesi e, açıkçası e, Fed'in işini oldukça zorlaştırıyor ki benim gördüğüm Fed daha erken ve daha sert faiz artırımlarına başlayacak ki e, bütün dünyada ülkeler e, buna nazaran e, faiz artırımlarına başladılar. İşte e, bu haftada e, faiz artıran merkez bankalarını gördük. E, akabinde de e, tapering sürecinde enflasyon bu kadar yüksekken ikinci odaklanılan nokta istihdamdı. E, zaten şu anda piyasalar tamamen istihdam verilerine e, odaklanmış durumda. E, bugün gelecek olan tarım dışı istihdamın dört yüz doksan bin gelmesi bekleniyor. İşsizlik oranının beş nokta ikiden beş nokta bire düşmesi bekleniyor. Yine ortalama saatlik kazanç dediğimiz ücret artışlarının aylık bazda yüzde sıfır altı, e, yıllık bazda da yüzde dört nokta üçten yüzde dört nokta altıya e, çıkması öngörülüyor. Şimdi ücret artışları konusunda e, ben hemfikirim, yani kesinlikle e, bana göre de e, yukarıda gelen bir ücret artışları göreceğiz. Yani oldukça iyimser bir veri göreceğiz. E, burada işsizlik oranındaki düşüş bence devam ediyor. Çünkü haftalık işsizlik başvurularına baktığımız zaman Amerika'da son üç haftalık yükselişin ardından dün ciddi bir şekilde düşüş gördük. Yine bu hafta açıklanan A D P, yani özel sektörün tarım dışı istihdam rakamları beklentilerin üzerinde gelmişti. Yani bugün gelecek olan veriler piyasada istihdam tarafında Amerika'da olumlu olarak gerçekleşebilir Amerika için. Bu da Dünya için olumsuz olarak algılanabilir. Yani şunu demek istiyorum, eğer bugünkü veriler iyi gelirse e, dolar T L'deki yukarı yönlü hareketin sert gittiğini ve ben bugün tarihi zirve göreceğimizi düşünüyorum dolar T L'de eğer bu şekilde gelirse e, veri. Yine aynı şekilde e, borsa tarafında ciddi bir satış yaratacaktır bu durum. E, sadece bizde değil, bütün dünya endekslerinde e, T P ikinin yaklaşması e, nedeniyle e, ciddi bir satış baskısı yaratacaktır. E, ve e, altın, gümüş gibi emtialarda da ve euro dolar, sterlin dolar parite gibi paritelerde de dolar endeksindeki yükseliş e, nitekim bu pariteleri de aşağıya doğru çekecektir. Bir de e, son iki gündür dikkatimi çeken bir unsur, özellikle küresel piyasalarda A B D on yıllık tahvil faizlerindeki sert yükseliş. Orada e, bu sabah itibariyle bir elli dokuza kadar yükseldik. Yani dünyada borçlanma maliyetlerinin ciddi bir şekilde arttığını ve paranın artık çok ucuz olmayacağını bize gösteriyor. Piyasanın ana yönlendiricisi A B D on yıllık tahvil faizleri iken son iki üç gündür oradaki yükselişin piyasaya hiç yansımadığını görüyoruz. Bunun ana sebebi de tamamen bugünkü verilere odaklanılmış olması. Yani bugünkü veriler oldukça e, dünya ekonomisi için oldukça kritik ve tamamen piyasayı yönlendirecek. Eğer olumlu gelirse dolar bütün dünyada güçlenirken borsalarda düşüş. Eğer olumsuz gelirse de tam tersi, dolarda bir miktar geri çekilme ile birlikte borsalardaki son iki günlük yükselişin devamını izliyor olacağız.
Yani bugün gözümüz aslında kapanışa kadar küresel ekonomiyi takipte olacak gibi gözüküyor, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki yurt içindeki gelişmeler, şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın bazı açıklamaları oldu. Dün yatırımcılarla ilk defa toplandı faiz indirimi sonrası ve yine aslında benzer mesajları gördük. Enflasyondaki yükselişin geçici olduğu vurgulandı. Bu nasıl algılandı piyasa tarafından?
Ya şimdi e, Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmalarını takip ettim ama e, şimdi hem dayanıksız mal talebinin ciddi şekilde güçlendiğini ifade ediyor. Hem Türkiye'nin e, büyüdüğünü ifade ediyor. E, yani böyle bir durumda enflasyonun artmaması mümkün değil. Hem de enflasyondaki bu unsurların geçici olduğunu ifade ediyor. Açıkçası e, sözlerinde bir miktar e, tutarsızlık var. E, bunu öncelikle ifade edeyim. E, çünkü eğer ki e, yani tüketici talebi artıyorsa, e, buna istinaden Türkiye'de büyüme e, gerçekleşiyorsa bu kesinlikle ve kesinlikle bir enflasyon yaratacaktır. Dünyada gıda, enerji ve diğer malların e, ciddi anlamda e, fiyatlarının arttığı bir noktada yurt içinde de bu gelişmeler enflasyondaki yukarı yükselişin devamı olacaktır. Ha, şunu da vurgulayayım, e, baz etkisi nedeniyle e, önümüzdeki iki ay e, enflasyonda bir miktar geri çekilme yaşanabilir. Çünkü e, burada dolar T L'nin seyrine bakacağız. Dolar T L'nin ne kadar sert yükseldiğine bakacağız.
Eğer ki biz e, dolar T L'de sert yükselişin devamını görürsek o zaman baz etkisi ortadan kalkacak ve enflasyonun yukarı doğru gittiğini e, şahit olacağız. Ama e, dolar T L'de sınırlı yükselişler görürsek e, ve bunlar e, zam şeklinde yansımazsa ki bence bu iki ay e, yapılacak olan zamlar ötelenecektir yılbaşına. E, o yüzden de e, baz etkisi sebebiyle bir miktar e, aşağıya doğru geri çekilmeler e, görülebilir. E, ama e, şu anki e, Merkez Bankası'nın e, Başkanı Şahap Bey'in e, konuşmalarına baktığımız zaman orada e, cari açık tarafında azalma olduğunu söylüyor ki biz de benzer etkiyi görüyoruz. Çünkü altın ithalatında ciddi anlamda yavaşlama var. Yine otomotiv, e, otomobil ithalatında e, ciddi bir şekilde yavaşlama var. Geçen sene cari açığı en yüksek arttıran iki kalemdi. Bu iki kalemin azalması bu sene cari açık rakamlarını bir miktar geri doğru çekmiş durumda ki şu anda yirmi yedi milyar dolarlarda bir cari açığımız var. Bunun daha da geri çekilmesi e, mümkün olabilir. E, bunun haricinde e, yani cari yıl sonuna kadar cari fazla verecek miyiz? E, ben de bir soru işareti. E, orada bir miktar belki dolar T L'nin yukarı doğru sert gitmesi e, Merkez Bankası Başkanı'nın sözlerini destekliyor olabilir. E, ve bir de dikkatimi çeken unsur özellikle Merkez Bankası Başkanı'nın e, T L mevduatlarının e, üç yüz milyar T L yükseldiğini ifade etmesi. Dünkü gelen verilerde e, biz şunu görmüştük. Evet, T L mevduatı yükseliyor ama bunun en büyük sebebi e, kurun e, aşırı yükselmesi ve dolar T L ve diğer Euro T L'de de benzer etkileri izliyoruz.
Evet.
Yani T L e, kurlarının yukarı yönlü yükselerek tarihi zirvelere çıkması ve bunun sonucunda e, halkın e, dolar e, dolar bozdurup T L'ye geçmesi ve yine ciddi anlamda e, kredi verilmesi sebebiyle, yani siz hem kredi veriyorsunuz hem e, dolar T L'nin yükselmesi sebebiyle alt dolar e, satıp T L'ye geçiyor. E, ve bunun sonucu ister istemez bankalardaki T L mevduatlarının yükselmesi şeklinde karşımıza çıkacaktır. E, yani Merkez Bankası Başkanımız e, şu anda üç yüz milyar T L yüksek olduğunu söylüyor ama bu zaten kaçınılmaz. Eğer dolardan çıkacaksa ve borsada da şu anda satışlar yaşanıyorsa, altın tarafı zayıfsa e, ister istemez insanlar e, mevduat mevduatını T L'de tutacaklardır bir süre. E, burada tabii ki faizlerdeki düşüş süreci devam ederse ben e, mevduatların artık e, artmayacağını izleyeceğim. Yani buradan tekrardan dolara kaçış e, gözükebilir. O anlamda da e, açıkçası Merkez Bankası Başkanı'nın sözlerine çok da fazla katılmadığımı ifade edeyim. Çünkü biz bundan sonraki süreçte Amerika'da tapering geldiği sürece e, yurt içindeki ekonomik bozulmanın daha da fazla artacağını düşünüyoruz. Borsalardaki e, satış eğiliminin kuvvetleneceğini, yine kurlarda yeni tarihi zirveler beklediğimi bir kez daha ifade edeyim. Ee, özellikle e, son dönemde bir de şuna dikkat etmeliyiz. E, bir Ekim hafta dün e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası menkul, e, menkul kıymet istatistikleri açıklandı. E, bir Ekim haftasında e, özellikle e, yabancıların doksan iki nokta sekiz milyar dolar e, borsadan çıkış yaptığını, yine iki yüz bir milyon dolar e, tahvil tarafından e, çıkış yaptığını gördük. Ama geçen haftada yaklaşık dört yüz milyon dolar kadar tahvilden çıkış vardı. Yani tahvilde son iki haftalık çıkış altı yüz milyon dolara ulaştı. Bu neyi anlam ifade ediyor? İki hafta öncesi Merkez Bankası faizleri indirerek e, bizim e, iki yıllık, beş yıllık ve on yıllık tahvil faizlerini yukarı yükselmesine, yani kamunun, kamunun daha yüksek faizle borçlanmasına e, sebep olmuştu. Ve bunu gören yabancı tahvilden çıkışını hızlandırdı ve e, özellikle zaten son dönemde şu, şu konuşuluyor e, herkes tarafından. Borsada yabancı kalmadı ki kur nasıl gitsin yukarı ya da borsadaki düşüşler nasıl olsun? E, yani borsa tarafına kanalize olmamalıyız. Özellikle bundan sonra tahvil kanadına e, kanalize olmalıyız. Çünkü yıl başından beri e, borsalar, borsa tarafında e, çıkışlar yaşanırken Türkiye'de tahvil tarafında ise tam tersine yabancının ciddi anlamda girişini yaşadık. Yani kurun stabil kalması bir miktarda e, yabancının tahvili olan talebinden kaynaklanıyordu. Bugün e, son iki haftadır Merkez Bankası'nın faiz indirmesinden sonra bu tahvil tarafında çıkış yaşanıyorsa altı yüz milyon dolar kadar, bu e, daha da artacak demektir. Yabancının tahvilden kaçması kuru yukarı doğru taşıyacaktır. Bir de küresel bazda F E D etkisiyle borsadan kaçış hızlanınca o zaman kurda daha sert bir yükseliş eğiliminin e, geldiğini izleyeceğiz. E, benim yıl sonuna kadar beklentim dokuz buçuklara kadar ulaşan bir e, dolar T L fiyatlamasının olacağı şeklinde. Yine e, kısa vadede zaten bugün dedim, eğer Amerika'dan tarım dışı istihdam rakamları e, pozitif gelirse bugün dokuzun üstüne çıkabilen bir kur fiyatlamasıyla yeni bir tarihi e, zirveyi görebiliriz. E, aşağıda sekiz altmış benim için önemli. sekiz altmış seviyesinin üstünde kaldığımız sürece bu alış baskısı devam edecektir. Eğer dolar T L sekiz altmışın altına inerse o zaman tekrardan e, satış baskısı ön plana çıkabilir. Euro T L tarafına baktığımda da Euro T L tarafında on sıfır beş yine kritik bir bölge. Bu bölgenin üstünde kaldığımız sürece yönümüz yukarısı. E, bu sabah itibariyle on otuzda e, seyrediyordu Euro T L kuru. E, yukarıda e, bu rakamın on yetmiş sekizlere, hatta yeni tarihi zirvelere giden bir süreci görebiliriz ama Euro T L dolar T L kadar sert yükselmeyecektir. Bunun ana nedeni e, dolar endeksindeki sert yükselişin euro dolar paritesini daha da aşağı çekmesi. Yani euro dolar paritesinde e, bir on beş, bir on üçlere kadar geri çekilmeler e, doların eurodan daha e, değerli olacağını bize gösteriyor önümüzdeki dönemde. O yüzden dolar T L'deki yükseliş Euro T L'ye nazaran biraz daha e, sert hareket edecektir. E, yine borsa tarafına baktığımızda gün içerisinde bin dört yüz seviyesi önemli. E, bin dört yüz seviyesinin e, üstüne çıkılması halinde e, bin dört yüz yirmi beşlere kadar hareket yapısı oluşabilir. Ama genel itibariyle bin dört yüz yirmi beşin altında kalan borsanın e, satış baskısı altında kaldığını izliyoruz. Hala bugün de e, bin dört yüz seviyesinin üstüne e, çıkabilmiş değiliz. Eğer e, bin dört yüz seviyesinin e, altında kalırsak gün içinde e, buralardan tekrardan satış baskısının arttığını görebiliriz. Aşağıda e, bin üç yüz seksen e, kritik bir destek bölgesi. E, geçen e, bu hafta içinde onun altında bir gün kapanış yaşadık ama e, ertesi gün Amerika'da e, Amerikan borsalarının sert bir şekilde yükselmesi yine e, üstünde açılışın gelmesini sağladı. Yani bin üç yüz, bin üç yüz seksenin kırılması halinde de e, Borsa İstanbul tarafında önce bin üç yüz kırk, daha sonra bin üç yüz dokuzlara kadar hareketin devamını sağlayabilir. E, bugünkü verilerin e, etkileyeceği en önemli paritelerden ya da emtialardan birisi altın fiyatları olacaktır. Tarım dışı istihdamın altın fiyatlarıyla ciddi bağlantısı vardı, e, geçmiş senelerde. Bu son yıllarda bir miktar ayrışarak gittiğini e, görüyoruz. Yani o güçlü bağ biraz azalmış durumda ama altın fiyatlarını çok ciddi anlamda etkileyecektir bence bugünkü veriler. E, altın fiyatlarında da e, şimdi ilk önce ons altın tarafına baktığımda ben e, her yükselişi satış fırsatı olarak gördüğümüzü bir kez daha ifade edeyim. Altında A B D on yıllık tahvil faizlerindeki e, sert yükselişin piyasaya yansımasıyla e, satışları hızlandıracağını e, düşünüyoruz. Bu noktada da e, altında e, satış beklentimizi koruyoruz. Ama gram altın tarafına baktığımızda e, ons altına göre biraz daha stabil hareket edecektir. Bunun nedeni ise dolar T L'deki yükseliş beklentimiz. Yani Türkiye'de e, gram e, altın fiyatlaması e, ons altın ve dolar T L'ye bağlıdır. Biri düşerken biri çıkacak. E, burada hangisinin daha hızlı hareket ettiğine göre değişecektir ama e, tekrar söyleyeyim, e, ben gram altın fiyatlamalarında da aşağı yönlü bekleyen taraftayım. beş yüz otuz seviyelerinin çok yani tarihi zirve olan beş yüz otuz seviyelerinin çok yukarı yönlü kırılacağını düşünmüyorum. E, aşağıda e, özellikle dört yüz doksan seviyesinin altına e, inersek gram altında önce dört yüz yetmiş iki daha sonra dört yüz kırk dörde kadar e, geri çekilmeler e, söz konusu olabilir. Yani piyasada bugün tamamen veriler önümüzdeki haftada bugün de e, piyasayı yönlendirecektir Nilüfer Hanım.
Evet, şimdi sizin dediklerinizden Onur Bey şöyle bir özet çıkartacak olursak aslında kurda yukarı yönlü hareketin süreceğini ve borsada da satış baskısının e, olacağını ifade ediyorsunuz. Özellikle Amerika'dan gelecek verilerin tahmin edildiği e, gibi gitmesi durumunda. Bir yandan dediğiniz e, enerji zamları, tabii akaryakıta da yansıyor bunlar. E, gıda fiyatları hem küresel hem yurt içinde artışa devam ediyor. Bunlar da enflasyonu e, baskılamaya, yukarı yönlü hareket ettirmeye devam edecek dediniz. Peki bunların hepsini bir araya topladığımızda şimdi e, ifadeleriniz doğrultusunda kur yukarı çıkacak, enflasyon yukarı çıkacak ama bir yandan da bir faiz indirimini geride bıraktık. E, önümüzde nasıl e, bir adım görüyorsunuz? Bir sonraki hamle ne olur, ne olmalı?
Şimdi e, ilk önce enerji tarafıyla başlayalım o zaman. Dünyaya bir bakmak lazım. Amerika'da son bir yılda e, doğalgaz fiyatlarının yüzde yüz altmış arttığını görüyoruz. Kömür fiyatlarının dünya genelinde yüzde yüz otuz arttığını görüyoruz. Yine aynı şekilde e, elektrik fiyatlarına baktığımız zaman e, ciddi anlamda bir yuk-, yukarı yönlü e, artış söz konusu dünyada da, hatta e, elektrik krizi var. Yani dünyada şu anda ciddi anlamda bir enerji krizi var. Türkiye olarak biz bunu şu an hissetmiyoruz ama çok yakın bir zamanda özellikle kış aylarının gelmesiyle birlikte e, ülkede de e, bence elektrik kesilmeleri e, görülmeye başlayacaktır Türkiye'de de ve enerji maliyetlerinin yukarı yükselmesi e, diğer sektörleri de oldukça e, olumsuz etkileyecektir. E, bunun akabinde doğalgaz fiyatlarına baktığımızda Avrupa'da da çok ciddi bir yükseliş var. E, son bir yılda e, Avrupa'da doğalgaz fiyatlarında e, yüzde üç yüz doksan beşlik bir artış söz konusu. Petrolün fiyatı son bir yılda e, yüzde elli iki artmış durumda. Yani e, ciddi bir e, maliyet ve e, artış söz konusu. Peki bu kısa vadede çözülecek mi? E, şu anda gelen raporlar bunun bir yıl kadar e, süreceği şeklinde ve e, eğer ki e, kuraklık artarsa, yani dünya genelinde bir iklim e, krizi yaşanıyor aynı zamanda ki iklim e, konseylerinden gelen raporlar e, zaten e, iklimlerin değişmesiyle birlikte e, dünya genelinde ciddi bir kuraklığın ve e, tarımsal rekoltelerin de düşeceğini ifade ediyorlar. E, eğer ki e, bu e, kuraklık sorunu giderek artarsa dolayısıyla e, enerji üretilemeyecek, yani elektrik üretilemeyecektir. E, tabii ki e, koronavirüs süreci sonrasında da hızla dünya genelinde artan elektrik talebi, arzın azalması, talebin artmasıyla birlikte e, enerji fiyatlarını ciddi anlamda yukarı doğru çekti. E, bu eğilim bence bir miktar daha e, sürecektir. Tabii ki buralarda yani sürekli artış şeklinde kalmayacaktır ama şu anda benim gördüğüm e, arzın talebi karşılayamadığı ve e, Enerji fiyatlarının yükselmesi. E, dolayısıyla Türkiye olarak biz şuna dikkat ediyor olacağız. Biz elektriği dışarıdan alıyor muyuz? Evet. Doğalgazı dışarıdan alıyor muyuz? Evet. Petrolü dışarıdan alıyor muyuz? Evet. Ve bunları dışarıdan aldığımız sürece kurdaki yükseliş e, buradaki maliyetlerimizi yükselteceğinden dolayı e, tabii ki e, yurt içine kesinlikle olumsuz yansıyacaktır. Yine e, aynı bağlamda e, iklim krizi dedik, e, tarımda rekoltelerin düşeceği dedik. E, dünyada Rusya en büyük e, buğday ihracatçısıdır. Bu sene e, ihracatın azaltılacağını ifade ediyor. Yine e, Kanada tarafında mesela dünyanın en büyük mercimek üreticisidir. Orada da rekoltenin e, düştüğü ve ihracatta belki azalma yapabileceklerini ifade ettiler. Yani ciddi anlamda dünyada aynı zamanda gıda sorunu ön plana çıkıyor.
Evet.
Bu e, sorunun ön plana çıkmasıyla birlikte, yani rekoltelerin düşmesi gıda fiyatlarını da arttıracağından, yani ben kısa vadede açıkçası ne enerji fiyatlarında ne gıda fiyatlarında bir düşüş beklemiyorum. E, böyle olması e, tabii ki yurt içinde enflasyonu e, daha da hızlandıracak gelişmelerden bir tanesi olacaktır.
Evet. Evet. Onur Bey, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Piyasadaki son durumu ve beklenen ekonomik gelişmeleri konuştuk. Konuğumuz ekonomist Onur Altın'dı. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.